Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda sizlerle birlikte Samsung Galaxy Tab S6'yı inceliyorum. Hakkında bilinmesi gereken her şeyi anlatıyorum. Bir dönem çok sayıda marka ve modelin yer aldığı tablet pazarında, özellikle akıllı telefon pazarında akıllı telefonun ekranlarının büyümesiyle alan daraldı ve adam akıllı bir tablet satın almak için elle tutulur 3 marka kaldı geriye diyebiliriz. Bunlar da Samsung, Huawei ve Apple kuşkusuz. Bu üç markada yeni modellerle hem iyi ürünlere imza atıyorlar hem de tablet pazarındaki özellikle giriş segmentindeki markalara baktığımızda adı sanı belli olmasıyla güven verdikleri de kesin bunlar arasında. Bugün inceleyeceğimiz Samsung Galaxy Tab S6 da bunlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Tab S6 Lite henüz gayet taze bir model. Bu ay içinde henüz yeni satışa çıkan Tab S6 Lite hem genel görünüş itibariyle güzel bir model hem de iyi bir tablet arayanlara geniş kullanım seçeneği sunmasıyla da gayet tercih edilesi bir model oluyor. Zaten siz de görüyorsunuz, oldukça ince bir tablet olan S6 Lite 7 mm bir kalınlığa sahip. 437 gram ağırlığında olmasıyla bu ağırlıkta rakipleriyle muadil olduğunu söyleyebiliriz. Elbette burada malzeme kalitesi devreye giriyor çünkü tablet alüminyum arka yüzey ve kenar çerçevelere sahip. Bu da onun ağırlığını biraz arttırıyor. Tabletin çevresine baktığımızda önemli noktalar arasında 3.5 mm kulaklık girişinin yer alması oluyor. Öte yandan hafızasını 1 TB'a kadar arttırabileceğiniz microSD kart girişi, kart yuvasının yer alması ve çift tarafta ekranın iki tarafına konumlandırılan AKG destekli stereo hoparlörlerin sahip olması yer alıyor. 10.4 inç büyüklüğünde bir ekranın sahibi S6 Lite. Böylece geniş bir görüş alanı bizlere sunuyor. Ekran paneli olarak TFT tercih edilmiş. Ekran güzel görünse de burada AMOLED panel görmeyi ister. Çünkü Samsung'un diğer modellerinde var AMOLED panel. Bu cihazda yok. Bu da doygunluk ve parlaklık açısından TFT panelin AMOLED panele kıyasla biraz daha zayıf durduğunu, ekranın biraz daha soluk durduğunu söyleyebiliriz. Ekranın çözünürlüğüne geldiğimizde 1200'e 2000 piksel çözünürlüğünde bir ekran var karşımızda. Öte yandan ekran en boy oranı da 5'e 3 ve piksel yoğunluğu da 224 ppi seviyesinde. Ekran 10.4 inç büyüklüğünde dedik. Bu da bize çizim yapmak için gayet uygun bir alan sunuyor. Tabii ki yanında bir S Pen de getirdiği için. S6 Lite beraberinde S Pen stylus kalemi getiriyor. Bu kutusu içinden çıkan bu kalemi kullanmanız durumlarda da nereye takacaksınız diye düşünürseniz tabletin yan tarafı manyetik malzemeye sahip. Böylece burayı kullanıp kalemi buraya sabitleyebiliyorsunuz. Gerektiğinde notlarınızı alabileceğiniz, eğer çizim yönleriniz varsa yaratıcılığınızı da konuşturabileceğiniz bu S Pen rahat bir tutuşa sahip. Aynı zamanda 0.7 mm'lik bir uca ve 4096 basınç hassasiyeti ile gerçek bir kalem kontrolü sağlayabiliyor bu kalem bizlere. Kenarında da yine bir tuş bulunduruyor. Bu tuşa basarak S Pen menüsünü açabiliyorsunuz. Galaxy Note telefonlarından da bildiğimiz gibi benzer bir yapı zaten.
Buradan çeşitli bölümleri kullanabiliyorsunuz. S Pen ile yine ekran kapalıyken notlarınızı alabilirsiniz ekrana. Ekran notundan AR karalamaya, akıllı seçimden Pen Up özelliğine kadar, uygulamasına kadar yeteneklerinizden faydalanabilirsiniz. Özellikle Pen Up uygulaması için de çizim işine gönül verenler kadar özellikle çocuklar için birbirinden geniş çizim seçenekleri yer alıyor. Muhakkak bir göz atmanızı tavsiye ederiz. Bu arada çocuklardan bahsetmişken ayrıca Galaxy Tab S6'nın S6 Lite'ın çocuklara özel bir tablet olduğundan da bahsetmek lazım. Üst taraftaki bildirim çekmecesi kısmından etkinleştirebileceğiniz, görebileceğiniz Samsung Kids bölümü var. Samsung Kids bölümünü aktifleştirdiğinizde çocuklarınız için bir arayüz oluşturabiliyorsunuz. Tamamen çocuklara özel bir arayüz bu. Böylece tablet kullanımı tamamen anne ve babanın kontrolünde olabiliyor. Bu uygulama ile oyun süresi sınırı belirtebiliyorsunuz. İzinleri kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca burada yer alan çocuklara özel uygulamalar ve oyunlar da mevcut. Bunlarla da çocukların eğitimine yönelik olarak destek sağlanabiliyor. Bu anlamda güzel bir seçenek sunulmuş. Evet, yavaş yavaş işletim sistemi detaylarına girdiğimize göre buradan devam edelim. Tab S6 Lite Android 10 işletim sistemiyle beraber geliyor tablet bizlere ve One UI 2 arayüzünü kullanıyor. Yeni seçenekler sağlayan bu arayüzde varsayılan olarak bazı uygulamalar da yüklü olarak geliyor. Bunlar arasında neler var? Spotify var mesela, Netflix var, Microsoft uygulamaları da bulunuyor. Bu arada tablette bir yıllık Microsoft 365 bireysel aboneliğin ücretsiz olarak sunulduğu bilgisini de verelim. Bu oldukça önemli bir detay. Galaxy Tab S6 Lite'in teknik kadrosuna bakacak olursak tabletin çok üst düzey performans sunacak kapasitede bir işlemciye sahip olmadığını söylemek lazım. Tablette Exynos 9611 işlemci yer alıyor ve bu işlemci çok zorlu uygulamalar için pek güçlü değil doğrusu. Fakat tabletin genel kullanım çerçevesinde size sorun yaşatmayacak, oyun oynuyorsanız size sıkıntı yaratmayacak bir işlemci olduğunu da söylemek lazım. Mesela biz Call of Duty Mobile oynarken gayet rahat bir şekilde bu oyunu çalıştırabildik. Ancak ekranlar arası geçişlerde bazen uygulamalarda eğer çok uygulama çalıştırıyorsanız bunlarda da zaman zaman gecikme yaşandığını gördüğümüzde söylemek lazım. Bunu da bir not olarak ilave edelim. Yani çok böyle fazla uygulama çalıştırmayacağınız veya ya da aynı anda çalıştırmayacağınız veya çok zorlu uygulama çalıştırmayacağınız bir tablet. Ama tek başına bir oyun oynatabiliyor veya işte çizim yeteneklerinizi konuşturabilecek bir tablet olabiliyor veya işte Word dokümantasyon gibi şeylerinizi yapabiliyorsunuz. Sosyal medya takibinizi bu tablet üzerinden yapabiliyorsunuz. Tabletin RAM kapasitesi de 4 GB, depolama alanında elimizdeki modelde 64 GB. Ayrıca 128 GB'lık seçeneği var. Fakat sanıyorum ki şu an Türkiye'de satışta bulunmuyor bu model. Bu arada Elimizdeki modelde LTE desteği yok. LTE destekli modeli de ayrıca bulabiliyorsunuz. Samsung Türkiye'de yine onun satışını sunuyor. Marketlerde bulabilirsiniz. Galaxy Tab S6 Lite'ın pil kapasitesi 7040 mAh. Bu boyutta bir tablet için oldukça standart bir alan olduğunu söylemek lazım. Muadil modellerde de benzer kapasiteler oluyor. Bununla beraber tablet sık şarj etmeyi düşündürecek bir cihaz değil bu model. Gayet iyi bir pil ömrü sağlayabiliyor. Tipik bir günlük kullanımı rahat karşılayabiliyor. YouTube videosu izleyebiliyorsunuz, oyun oynayabiliyorsunuz aynı gün içinde ve sosyal medya uygulamalarınızı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Uzun video görüşmelerinde de sorun yok. İdareli bir pil kullanımı sunabiliyor bu cihaz. Kutu içerisinde yer alan şarj adaptörü ise 15 Watt gücünde. 15 Watt'lık hızlı şarj desteği gösteriyor tablet. Elbette son zamanlarda akıllı telefonlara baktığımızda burada artık 65 Watt hızlı şarjları falan görüyoruz ama bu ölçüde o ölçüde bir performans sunmuyor. 15 Watt da yeterince hızlı bir şarj bizlere sağlayabiliyor. Keza zaten bakıyorsunuz biz de yazıyoruz bunun hakkında. Çok yüksek hızlı şarj eden adaptörler de uzun vadede cihaza biraz da zarar veriyor. Onu da bu noktada söyleyelim. Şimdi biraz da Tab S6 Lite'ın kameralarından bahsedelim. Son dönemde özellikle bu tip mobil cihazlarda o kadar geniş özelliklere sahip kameralar gördük ki Galaxy Tab S6 Lite ön ve arka tarafta bulunan kameralarıyla, birer kamerasıyla çok sade geliyor doğrusu. Tabletin arka tarafında köşeye yerleştirilmiş bir 8 megapiksellik bir arka kamera yer alırken ön tarafta da 5 megapiksel ölçüsünde bir ön kamera mevcut. Ön kamerayı görüntülü görüşmeler için uygun yapıda olduğunu söyleyelim. Bunu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ekranın da büyük olmasıyla özellikle uzaktan eğitimde ve video konferanslarına katılmak için rahatlıkla kullanılabilir bu tablet. Ayrıca ön kamerayla tablet tabii ki yüz tanıma özelliğinden faydalanabildiğini söyleyelim. Güvenlik yöntemleri olarak parmak izi sensörü yok bu tablette ama yüz tanıma yoluyla giriş sağlayabiliyorsunuz. Arka kameraya gelecek olursak HDR destekli bir arka kameramız var. Bu kamerayı 2x ve 4x yakınlaştırma da yapabiliyorsunuz. Canlı odak özelliğinden faydalanabiliyorsunuz. Yani nispeten bokeh efekti fotoğraflar çekebilirsiniz. Bu yetenekleriyle temel kamera ihtiyaçlarını karşıladığını söyleyebiliriz. Ancak kameralardan büyük işler beklememek gerektiğini de altını çizelim. Bu arada hem ön hem arka kamerayla Full HD video kaydı yapabiliyorsunuz. Sonuç olarak Galaxy Tab S6 Lite uzun süre kullanabileceğiniz iyi bir tablet arayışı için de olan kullanıcılar tarafından tercih edilebilir. Özellikle S Pen ile beraber geliyor olmasıyla kullanım alanını genişleten tablet Lite model olmasıyla tabii ki işlemci tercihi bakımından yüksek performans isteyen kullanıcılara ise hitap etmiyor. Onu da söylemek lazım. Tab S6 Lite'in fiyatı da şu an elimizdeki modeliyle 2699 TL. Bu anlamda bir rekabetçi olduğunu söyleyebiliriz tablet pazarında.
Tabii ki bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.